Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ayetlere devam ediyoruz. Fussilet suresinde yirmi birinci ayet-i kerime ile inşallah devam edeceğiz. yirmi birinci ayeti kerime yirminci ayetin bir devamı niteliğinde. Öyle olunca yirminci ayeti bir daha okuyayım. Kıyamet gününü konuşuyor Mevlamız bize ve cehenneme doğru sürülen kafirler oraya vardılar. Oraya girmemek için çırpınıyorlar. En'am suresinde Allahu Teala onları öyle anlatıyor. E, kaçıncı ayet? Onu da hemen not almıştım. Tekrar bakayım size. Ee, En'am suresi yirmi üçüncü ayet-i kerime. Diyorlar ki biz müşrik değildik. Biz müşrik değildik. Ya Rabbi diye buraya neden geldiniz? Neredesin ortaklarınız diye soruyor Allahu Teala. Nerede tapındığınız varlıklar? Onlar yalvarıyorlar. Ya Rabbi biz müşrik değildik filan diye. Çırpınıyorlar. Kendilerinin suçlu olmadığını anlatmaya çalışıyorlar. Daha evvelden ifade ettiğimiz gibi bir bakıma kiramen katibinin yazısını bile kabule yanaşmıyorlar. Geri dönmeyi isteyecekler. Bir dolu bahaneler sunacaklar ama o Allah'ın izin verdiği ortamda bir süre belki bu hesabın içerisinde sözler söyleyince ağızlarına vuruluyor ve kulaklar, gözler ve deriler haklarında şahitlikte bulunuyor. Bimâ kânû ya'melûn. Yaptıklarını e, anlatıyorlar. Bizimle bunu yaptı diye. E, Allahu Teala bizi yarattığı bir fıtrat var. Bir kulluk amacı var. Bu amaç ile yaratılan insan bunu bozdu ve bunun zıttı işler ortaya çıkarttı. Başka işler yapmaya kalktı ve kaybetti. Şimdi onun derdinde bitmiştir ee, ve bütün itirafları, bütün karşı çıkışlarına rağmen cehennemin ucundalar. Bunun üzerine vücudu kendisi hakkında bu şekilde kavga edince, yani daha doğrusu kendi aleyhinde şahitlik edince bu sefer kişi kendisiyle kavga etmeye başlıyor. Bakın şöyle ayet yirmi bir. وَقَالُوا لِجُلُودِهِمْ Derilerine dediler. لِمَ شَهِدْتُمْ عَلَيْنَا Niçin bizim aleyhimize şahitlik yaptınız diye çıkışırlar kendilerine. Özellikle Allahu Teala gözü ve kulağı söylemedi, deriyi söyledi. Çünkü belki de insanı en çok tanımlayan kendi yapısı, vücudu. Eğer tefsirlerde ifade edildiği gibi deriden özellikle kastedilen insanın cinselliği ise, yani onu suça çokça sevk eden konusuysa, onu örtmüş, hani elbisesinin içerisine katmış, gecenin karanlığında bu günahları işlemiş, güya saklı olmaya çalışmış gibi Onu kapattığı konular şimdi böyle ortaya çıkınca zannediyordu ki Allah görmez, insanlar bilmez, işte melekler tanımaz. Ama şimdi deriler konuşuyor ve bunun üzerine onlarla tartışmaya başladı. Ben sizi kurtarmaya çalışıyorum. Yazıklar olsun size. Bu yaptığınız da nedir? Niçin benim aleyhimde, bizim aleyhimizde? Yani ben bizi korumaya çalışıyorum. Ben mideyi korumaya, ben deriyi, çünkü derileri yakan bir ateşle karşı karşıyayız. Lezzâ'atil lişşeva. Nezzâ'atel lişşeva, düzeltiyorum. Dolayısıyla Me'ariç suresinde derileri kavuran bir ateş. Ee, şimdi ben sizi korumaya çalışıyorum ama siz bunun tersini yaptınız. Onlar derler ki قَالُوا اَنْتَقَنَ اللّٰهُ الَّذ۪ي اَنْتَقَ كُلَّ şey. Biz kendi irademiz, kendi yetkimizle konuşmadık ki. Bizi her şeyi konuşturan Allahu Teala konuşturdu. Ben kendi isteğimle konuşmadım diyecek el, ayak, cinsellik, mide, vücudun diğer tarafları. Yani diyor ki insan kendi, ben sizi korumaya çalıştım, sizin yaptığınız ne? Onlar diyorlar, biz kendimiz konuşmadık, bizi konuşturan her şeyi konuşturandır. وَهُوَ خَلَقَكُمْ اَوَّلَ مَرَّةٍ. O ki sizi ilk varoluşta yarattı, ilk defa yaradan o. وَاِلَيْهِ تُرْجَعُونَ ve dönüşünüz de onadır. Artık bu cümle ile Rabbimiz bize döndü. Bugünkü dünyaya döndü. Gelin aklınızı başınıza alın. Bakın Allahu Teala sizi yaradandır. Sizi konuşturan da odur. Dillerinize konuşma imkanı veren, gözünüze görme imkanı veren, hayatı tanıma imkanı bahşeden odur. Şimdi siz bununla, onun verdiği bilgiyle, onun verdiği konuşma yeteneğiyle, iradeyle kalkıp Allahu Teala'ya isyan ediyor. Kendinizi istediğimi seçerim. Bu vücut benim değil mi? Bu vücudu ben istediğim şekilde kullanırım. İster erkekle birlikte olurum, ister kadınla birlikte olurum. İster nikahlı olur, ister nikahsız olurum. İster şunu yerim, ister bunu yerim. Kimse benim keyfime karışamaz. Bu benim hayatım, bu benim malım, mülküm, bu benim zamanım. Bunu ben istediğim gibi kullanabilirim deme hakkınız yok. Çünkü sizi yaradan odur ve yarattığı kullarına öğrettiği bir konu da vardır. Yapmalarını istediği bir kulluk modeli de vardır. Ve dönüp onun huzuruna varacaksınız ve bunlardan da size hesaba çekecek. Dönüşünüzü onadır. Dolayısıyla toparlanacağız, kulluğumuzu güzelleştireceğiz diye anlayacağız. Ayetin tekrar şu bölümü ile ilgili konuşmak isterim. İnsanın kendisiyle tartışması var. Aslında kafir işte tam da budur. Dünya hayatta da böyledir.
İslam'ın olmadığı, İslam'ın hakim olmadığı her türlü ortamda hem bireyler hem de toplumlar Allah'la savaşın içindedirler. Allah'la savaşırken aslında kendileriyle de savaşmaktadırlar. Yani Allah'a düşman olan kişi bizzat kendi bedeninin de düşmanıdır. İsterseniz bunu günah üzerinden düşünürüz. Yani içki ile ilgili düşünebiliriz mesela, daha kolay olduğu için. Allah'ın sevmediği, Allahu Teala'nın yapmayın, içmeyin dediği bunu, bu haramı içen bir kişi Allah'la kavgaya girer, Allah'la bir mücadele, savaşa girer. Ama öte yandan bu içişiyle vücudunun istemediği, vücuduna aykırı olan, yani onun yapısına da uymayan bir şeyi kendine katmış olur. Dolayısıyla mide isyan et, isyanlardadır, boğazlar isyanlardadır ee, ve diğer noktalar, bütün her şey buna karşıdır. İnsan kendini aşağılamaktadır bununla. Şirk isyanın en büyüğüdür. Yani tabiata aykırı duruştur. Bütün varlık Allah'a itaat ederken ona karşı sadece başkalarını, ay Allah'a itaat etmiş bir kulken ona tapmak, güneş Allah'a ait bir hayat yaşarken emrine boyun eğmiş, ona tapmak ve diğer varlıklar. Dolayısıyla Allah'a isyan eden kimseler ve bununla bir felsefe, bununla bir ideoloji, bununla bir hayat kuran dünya, adı ne olursa olsun, ister bilim felsefesi olsun, ister teknolojik dünya olsun, dijital bilmem ne olsun, Rableriyle olan savaş aslında insanın kendiyle de olan savaşıdır. Bakın bugün yeryüzünde de bundan dolayı bütün insanlar perişandır. Kendileriyle kavgalıdır. Biz mümin olanlar, mümin olduğunu iddia eden, bunu kabul edenler de imanları ölçüsünde sekinet, sükunet vardır. İmanlarımız hayatımızdan çekildikçe, amellerimize yansımadıkça da amellerimizle çelişki içerisindeyiz. Kendi kendimize zarar verme durumundayız. Ne kadar Kur'an'a ve sünnete uygun yaşıyorsa Müslüman, çelişkiler o kadar azdır. Ne kadar çok çelişki varsa, yani bizde ne kadar çok günahkarlık varsa, uygunsuzluk varsa kalpte ve kafada ya da hayatın içerisinde, eylem planında, maddi manevi, o kadar da sorun çıkmaktadır. Müslümanca bir yapılanma içerisinde, Medine-i Münevvere İslam'ın yaşandığı e, Peygamber Efendimizin çağında yeryüzüyle sanki aynı değerlere sahip muhteşem bir şehirdi. Evet, insanın elinin değdiği bir ortamdı ama bütün dağlar taşlar gibi, bütün denizler, göller, çöller gibi Rabbi'ye boyun eğmiş bir dünya sistemiyle aynı rengi, aynı havayı, aynı tonu, aynı tınıyı taşıyordu. Ta ki şehirlerin kıblesi, kurgusu değişti. Ekonominin, ticaretin yapısı değişti. O zaman insan da değişti ve insanın kıyıldığı, insanın ezildiği, fesadın olduğu bedenler, toplumlar, aileler ortaya çıkmış oldu. İşte kıyamet günü bu kavga birey anlamında tam netleşiyor. Cehenneme düştüklerinde ise toplumsal anlamda da üstler asların kavgasını daha evvel söylemiştim zaten. Şimdi e, burayı bir de hırsız örneğiyle anlatmak istiyorum. Konuşan e, el ayak anlamında. Hani hırsız mal çalıyor kendi iradesiyle ama işte yakalanırsa parmak izlerine falan bakıyorlar. Dolayısıyla parmağıyla kavgalı hale geliyor. Kendisiyle çelişiyor. Kendi kendine kızıyor. Beni nasıl ele verdin diyor. Ben sizin tümünüzü korumaya çalışırken parçalar beni ele veriyor anlamında bir durum var. Allah konuşturdu tarih boyunca her şeyi. Zaten biliyorsunuz Zilzal suresinde Allahu Teala böyle anlatıyor kıyamet günü. İnsanoğlu diyecek ki ma leha, ne oluyor sana? Bu yeryüzüne de ne oluyor? Bugüne kadar duruyordu. Ama şimdi konuşmaya başladı. Haberlerini veriyor. Allahu Teala'nın ona vahyiyle o söylemeye başladı. Yeryüzü de konuşacak. Çünkü şu anda gökler ve yerler Allah'a kulak vermiş. Ve ezinet li rabbiha ve hukkat, e, boyun eğdiler ve durmaktadırlar. Değilse yeryüzünde yaşanan bu şirk sebebiyle Allah oğul edindi, kız edindi sebepleriyle neredeyse gök çatlaya yazdı. Yeryüzü hemen üzerindeki atı verecek aslında. Ya da içine alıverecek, perişan ediverecek. Ama e, Rabbim onlara dedi ki durun. Ve Allahu Teala'nın konuşun dediği gün yeryüzü konuşacak. Melekler zaten konuşuyor, cinler konuşuyor, onlar biliyoruz. Cehennem ve cennetin konuştuklarını Kur'an bize öğretiyor. Allahu Teala soruyor mesela cehenneme doldun mu? Daha var mı diyor cehennem. Dağlar, gökler ve yerle ilgili şu bilgi var. Allah emaneti dağlara, göklere ve yere arz etti fakat onlar bundan kaçındılar ve bunu kabule yanaşmadılar. Ya da buran biraz önce okumuştuk. Göklere ve yere gelin isteyerek istemeyerek, onlar ise isteyerek geldiler. Bir dil var, göklerde yerde konuşma durumları var, tesbihat var. Ra'd suresinde gökyüzündeki bu olaylar anlatılır ve Allahu Teala gök gürültüsünün hamd ile Allahu Teala tesbih ettiğini söyler. Dağların da tesbihi var, varlığın da tesbihi var, kuşların da tesbihatı var. Bütün biliyor. Bütün varlık Allahu Teala'ya kendi diliyle tesbihatta bulunmakta ve salatları, duaları var. Denizdeki balıklar bile ilim yolcusuna tesbih ediyorlar diye Efendimiz de söylemiyor mu? Karıncanın konuştuğunu, devenin konuştuğunu biliyoruz.
Dolayısıyla Allahu Teala konuşturandır dilediğini. Bütün varlığı kendi varlık diliyle konuşturan Allahu Teala'dır. Ben bunu anlamam ama o ilk yaradandır ve dönüşte onadır. Ee, bu şekilde Rabbim onları konuşturdu ve bu kavga başladı. Ee, Rabbimin izniyle ayetler devam edecek inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.